Hani şunu da unutmayalım. Acun elinde mikrofonla biliyorsunuz program yapıyordu ya televole muhabiri olarak.
Evet, evet, evet. Evet.
Benden yarım saat röportaj çalabilmek için kapımda bir saat bekliyor. Bunlar da var. Ve 3-5 yıl içinde iki tane ulusal kanalı, bir dijital platformu, İngiltere gibi futbol beşiği olan bir yerde iki tane futbol takımı, iki tane özel uçağı, sayısını bilmediğimiz tekneleri. Ben 50 yıldır televizyon starıyım. Ne bir kanalım var, ne bir uçağım var. Artık bunu kamuoyuna sunuyorum. Ben 50 yıl vergi veriyorum. Ve verdiğim 50 yıldır verdiğim vergilerden birkaç yılda da sanatçılar arasında birinci olmuş insanım.
Vergi konusunda da mı Acun'un dokunulmazlığının olduğunu düşünüyorsunuz?
O konuda bilgim yok açıkçası.
Sanki öyle demeye getirdiniz gibi geldi de o yüzden.
Yok yok, o konuda bilemem yani. Öyle net bir bilgim olmadan asla öyle bir şey söyleyemem. Ama para aklamaya gelirse ben Almanya'dan yeni geldim. 300 eurom vardı, onu akladım geldim.